Bence çok güzel etkinlikler sağlanıyor. Başkanımız sayesinde Balıkesir'de güzel sosyal aktiviteler oluştu. Çok memnunum. Umarım devamı gelir güzel etkinliklerimizin. Daha çok yapsın. Daha çoğunu göndersin. <laughs> Böyle bir etkinlik görmedik Balıkesir'de. Çok güzel oldu. Tülü kabaklar renk kattı. İnsanları çekmesi gayet güzel oldu. Ve bilhassa 30 Ağustos'ta yapılan program tebrik ediyorum. Düzenli bir şekilde bir gün önce kuruldu stand. Çok düzenli bir şekilde bir program oldu. Teşekkür ediyoruz buradan başkanımıza. her gösteri bizim için başka bir anlam taşıyor. Tabii böyle anlamlı bir günde olmak bizim için bambaşka bir değer, bambaşka bir kıymet taşıyor. Rejiyle birlikte o yeni elçisi de hediye ediyor. Onlar dahil duruyor o hediyeler. Dur, dur, dur. Sen yere bak. Adana'ya Adana nasıl Adana Harikasın. Harikasınız. Çocuk yaşta geldik. Nejat Usta'nın yanında burada yani çocukken e, Necda Uygur, Necat Uygur ve diğer ustaların yanında burada Balıkesir Fuarı'nda e, minder sattık, e, su sattık tiyatroda. Böyle başladık tiyatroya aslında. Balıkesir seyircisi bizi hiç yalnız bırakmadı. E biz de onlara e, onları mutlu ettik diye düşünüyorum. Bugün de olduğu gibi bu yolculuk, bu serüven ömür boyu devam edecek. Harikaydı vallahi. Biz hep onu söylüyoruz. Key keyifli günler attı gösterimizden e, Gösterimizi yaptık. Arada böyle geleneksel Türk tiyatrosundan lezzetler de sunduk seyircimize. İçimizden geldi çünkü. Harika bir seyirci vardı. Seyirci eğlenince, gülünce bizler de, Vesat'la ben de sahne, orkestra elemanlarımızla beraber eğleniyoruz. Muhteşem bir akşam yaşadık. Vallahi çok teşekkür ediyoruz. Bir kere sanata çok açık bir insan. Çok da iyi anlışıyoruz. Sağ olsun bizleri gerçekten çok iyi karşıladılar. İnşallah devamı gelir. Sağ olsun. Ee, Konuşanımız da da onu tiyatro adına güzel şeyler yapacağını söyledi. Sadece bizi diğer tabii, önemli tabii. tiyatrolarında balık gelecek olması ustaların, meslektaşlarımızın ve gelecek olması, burada tiyatro festivallerinin yapılacak olması, işin sanatsal kısmına da ağırlık verecek olması bizleri mutlu ediyor. Biz de bu konuda ne zaman isterse kendisiyle de konuştuk, kendisi de söyledi. Biz olalım ya da olmayalım Balıkesir'in içinde kültür, sanatla ilgili bir şey yap yapılacaksa destek vermeye hazırız.